Merhabalar. Şimdi kütüphane veri tabanımızı eklediğimizi düşünelim. SQL Server Management Studio üzerine. Buradan tablolarınızı da artıya tıklayarak görebilirsiniz. Örneğin kitap veri tabanını, kitap tablosunu açalım. Kitap tablosunun içinde neler varmış? Bunu Edit Top Keys Rows diye bir sekme var. Sağ tıkladığınızda. Onu tıklayarak açabilirsiniz. Kütüphane veri tabanımızı, kütüphane tablomuzu. Sizinki eminim açılmıştır. Evet, kitap tablomuzda neler görüyoruz? Bakın yapısını görebilirsiniz tabloların. İşte bir takım veriler girilmiş. Şöyle aşağıya doğru girelim. Buraya isterseniz daha fazla edit diyerek, yani daha fazla veri de girebilirsiniz. Mesela şurada 46. veriyi de, gerçi identity tanımlandığı için 46'yı elinizle girmenize gerek yok. Başta otomatik arttırma şeklinde yapılmış kitap numarası soluk olarak gördüğünüz için. İşte burada ISBN numarası girilebilir. Mesela benim kütüphanemden yanımda bir kitap var. Nutuk var. ISBN numarasını işte arkada aslında oluyor genelde. Diyelim ki bunun ISBN numarası 111, rastgele şu anda giriyorum. 1 1 1 1. Şöyle genişleteyim hatta yapısını görmek için, belki char tanımlanmıştır. Tire 1 gibi. Mesela devamında kitap adı Nutuk diyelim mesela. İşte yazar numarası, yazar. Mesela bakın şu anda database diagrams'a baktığımda, yani eğer yoksa da şu anda var zaten benimkinde ama yoksa da oluşturulabiliyor biliyorsunuz daha önceki derslerimizden database diagram. Ben burada database diagrama çift tıkladığımda göreceğim ki mutlaka benim kitap veri tabanım bir yere bağlı. Bağlı olduğunu göreceksiniz. O açılırken tekrar buraya döneyim. Çok yavaş. Evet, diyagramı açtığınızda göreceksiniz. Kitap tablomda 3 tane farklı tabloya bağıntı var. Yani bu ne demek oluyor? Ben herhangi bir kitap girmem için öncelikle yazarı girmem lazım. İşlemi girmem lazım ki o da öğrenci. Yani öğrenciyi girmem lazım. Ondan sonra işlemi girmem lazım. Yani Bu tabloda aslında dolaylı olarak buradan da bağlantı var. 4 tane ilişki var. Dolayısıyla ilişkili tablolar olmazsa bunu şuna benziyor. Galeri veri tabanını düşünün. Galeri oluşturdunuz, araba satacaksınız. Ama müşterinin bilgilerini girmeden, arabanın bilgilerini girmeden, araba veri tabanına, otomobil veri tabanı olabilir. Onun verilerini girmeden, müşterinin verilerini girmeden satışı gerçekleştiremezsiniz gibi bir durum oluşuyor. Yani bağıntılardan önce durum varsa, da ilişkiler varsa önce o tabloları da veriler doldurulması gereken kısımlar var demektir. Burada da mesela bana bir numara istiyor, mesela yazar numarası. Ben şu an bilmiyorum çünkü yazarlar tablosunda bu kitabın yazarına dair bir kayıt yapmadım. Dolayısıyla sorun yaşıyorum. İşte tür tablosuna bu kitabın türünü girmedim. Herhangi bir tür girmedim. 3 nolu türe giriyor diyemiyorum. İşte sayfa sayısını yazabilirim, puanlı yazabilirim gibi. Aslında işlem tablosu da öbür tarafla ilişkili. Yani aynı şekilde herhangi bir kitap bilgisini girmeden, şu ikisi yerli benim kitap bilgisini girmem için gördüğünüz gibi. Yani sadece iki bağlantı var diğer tablolardan. Yani bunun bir tanesi yazar no ve tür no. Yazar ve türünü girdikten sonra diğerlerini girebiliyorum. Ama mesela bir işlem yapmam gerektiğinde, kitapla ilgili bir işlem yapmam gerektiğinde kitap tablosunun bu sefer girilmiş olması gerekiyor ki burada kitap no, kitap numarasını söyleyebileyim. Ve öğrenci no'yu da girmem gerekiyor ki şu öğrencinin şu, şu kitabı aldığı ve verdiği tarih gibi bir giriş yapabileyim. Yani bu bağıntılarda veri girişlerinde, elle veri girişlerinde tablolara dikkat etmek gerekiyor. Önce bağıntılı olduğu verileri girip ondan sonra kitap verilerine girmem gerekiyor. Buna dikkat etmek gerekiyor. Şimdi bunların hepsini bir kenara bırakalım. Biz şu girişi de iptal edelim. Hani şu an için hiçbir şeye girmek istemiyorum. Null bıraktım yani hepsini. Şu şekilde null bırakabilirsiniz. Yani ben bunlarla ilgili işlem yapmak istemiyorum şu an için diyebilirsiniz. Hani sıkıntı yaşanmaması için. Kapatalım. Mesela kapattığımda hiçbir sıkıntı yok. Çünkü giremedim zaten. Tablolar arasındaki ilişkiler dursun. Ben şu anda new query diyerek bu tablolar üzerinde sorgulama işlemleri yapmak istiyorum. New query bana boş bir sorgu yazacağım bir pencere sağlıyor. Buraya mesela en basit sorgum, basit sorgular diyelim. Şöyle yazayım. Caps Lock basit sorgular konumuz. Tablolarla ilgili basit sorgular yapacağım. Basit sorgu ne demek? Yani tablodaki tüm verileri listelemek istiyorum mesela. Tablodaki herhangi bir spesifik mesela şu kadar sayfadan daha fazla olan, mesela 100 sayfadan daha fazla olan kitapları görmek istiyorum. Ya da şu öğrenciye ait bilgileri görmek istiyorum gibi basit sorgular diyebiliriz bunlara. Bu arada mesela select Pardon, caps lock'u kapatayım ben, güzel olsun. Select yıldız from tablonun ismi. Mesela yapısını da şimdi anlatayım size. Burada DBO tabloyu yazmanız gerekmiyor. Yani tablonun başında mesela bu DBO var ya, bunu yazmanız gerekmiyor. Buraya otomatik olarak zaten bu kütüphane veri tabanı altında çalıştığım için burada seçildiyse lütfen seçin ya da use kütüphane yazın bu sorgudan önce. Yoksa sorgunuz çalışmaz. Herhangi bir DBO gibi bir şey yazmanıza gerek yok. O zaten veri tabanını bunu tanıyacaktır. Şimdi bu sorgunun yapısına gelelim önce. Seç, select, seç. Neyi seçeceğim? Onu belirtiyorum. Tümünü seç demek. All, hepsini seç demek yıldız. Yani buraya özellikle kitabın işte ne diyebilirim? Kitapta ne varmış? Mesela ISBN'lerini al, kitap adını al diyebilirim mesela sadece. ISBN, kitap adı, bir de hatta sayfa sayısını alayım diyebilirim mesela. Özellikle belirli spesifik alanlar söyleyebilirim. Onu da yapalım. From'dan, neyden çekeyim? Neyden seçeyim? İşte from'dan sonra from mutlaka select ve from zaten basit sorgularımızın temel yapı taşı ikisi. Ondan, from'dan sonra da bir tablo adı belirtmeniz gerekiyor. Şu tablodan seç. Birden fazla tablo da olabiliyor burada from'da mesela. Burada onları da geçeceğim. Birden fazla tablo üzerinde sorgu yapmayı da anlatacağım daha sonra. Ama tek tablo üzerinde sorgulama yapalım şimdi başlangıç aşamasında olduğumuz için. Kitap tablosundaki tüm verileri seç dedim. F5 tuşuna basabilirsiniz. Sorguyu çalıştırmak için burada execute düğmesine tıklayabilirsiniz. Bakın tablodaki tüm veriler listelendi. Bunu nerede kullanırsınız? Bir programınız vardır. Veri tabanındaki tüm verileri çekmek için kullanabilirsiniz. Program içinde kullanıyoruz bu sorguları zaten. Program yapıları içerisinde kullanıyoruz. Ama şu anda tablomdaki tüm verileri çeken sorgum bu. Yıldız yerine dediğim gibi kitap no'yu virgül ne demiştik? ISBN no ve zaten yardımcı oluyor. Aşağıdan da seçebilirsiniz ve sayfa sayısı. Sadece bu üçünü istiyorum ben diyorsunuz. Yine F5'e bastım. Sadece bu üçünü ben sorgulamak istiyorum. Sadece bu üçünü listeledim. Bir rapor hazırlayacaksınız mesela kütüphanede bulunan kitaplarla ilgili. Bu raporun çıktısı da buna dayandırabilirsiniz. Bunu PDF olarak dışarı aktarabilirsiniz mesela. Bu ne yaptı? Sadece istediğim alanları verdi. Gördüğünüz gibi. Yani bu hangi alanı seçeceğinizi yine yıldız yerine ya tümünü seçersiniz ya belirli kolonları seçersiniz. O kolonların ne olduğunu da yani şuradan bakıyorum ben ya da daha fazla kolon kısmından açarak da bakabilirsiniz. İstediğiniz kısmı seçebilirsiniz bu şekilde.
Diğer sorgum şöyle olsun mesela. Yine aynı tablosundan sadece belirli yazarın, mesela kitap tablosunun yan tarafta sağ tıklayıp kitap tablosuna sağ tıkladığınızda, edit dediğinizde çıkarabilirsiniz. Mesela sadece 26 nolu yazarın kitaplarını listeletmek istiyorum. Ve tüm bilgilerini listeletmek istiyorum. Yani yazarın select yıldız from kitap where yazar no. Bakın geldi zaten. Kitap üzerinde çalışıyorsanız o alanla ilgili veriler geliyor. Eşittir 26. Şimdi bu sorguyu ikisini birden şimdi F5'e basarsam iki sorguyu ayrı ayrı çalıştıracaktır SQL Server. Yani burada şimdi ilk sorguyu çalıştırdı ve aşağıda da ikinci sorguyu çalıştırdı. Bunu önlemek için sadece şu sorguyu çalıştırmak istiyorum diyorsanız o sorguyu bu şekilde benim yaptığım gibi seçerek execute diyebilirsiniz. Sadece bu sorguyu şu anda görmek istiyorum sonuçlarını diyerek. Bakın 26 nolu yazarın iki tane kitabı varmış. Bunu listelettik mesela. Bu koşula bağlı sorgu diyoruz buna. Bir koşula bağlı olarak yapılan sorgular. Bu eşittir kısmında başka ne olabilir? Mesela sayfa sayısı 100'den fazla olan deseydik nasıl olacaktı? Yeni bir sorgu yazayım yine. Bu da dursun. Ctrl C diyorum. Benzer bir sorgu olacağı için aynısını tekrar tekrar yazmak üzere yazmak yerine bu sefer sayfa sayısı, yani buradan da seçebilirsiniz uzatmadan, büyük 100 dedim. 100 sayfadan daha büyük, yani sayfa sayısı 100'den büyük olan kitapları ben istiyorum diyorsunuz. Yine sorguyu seçiyorum ve çalıştırıyorum. Sadece bu sorguyu görmek istiyorum. Evet. Şekilde görüldüğü gibi sayfa sayısı 100'den fazla olan <coughs> çok fazla kitap var. Mesela puanı şu aralıkta olan kitapları seçmek istiyorum desek nasıl yapacağız? Ona bakalım şimdi de. Yine şu kısmını kopyalayayım. Where puan büyük kaç olsun mesela? 10 ile and puan küçük 20 aralığı olsun. 10 ve 20 dahil olsun diyorsanız buraya eşittir koyabilirsiniz. 10 ve 10'a eşit, 20 eşit diyorsanız yine buraya eşittir koyabilirsiniz. 10'u ve 20'yi dahil etmek istiyorsunuz. Dahil etmek istemiyorsanız çıkarabilirsiniz. 11'den başlar 20'ye kadar alır puanları. Bunu listeletelim.
Yıldız, pardon, yani seçerken S'yi seçmediğim için ne yapıyorsun dedi bana. Uyarı getirdi. Tamamen seçtim tekrar sorguyu. Sorguyu algılamadı seçimden dolayı. Evet. Ne yaptık bu kez? Bakın 19, 17 puanlara baktığınızda aşağı doğru indiğinizde 11'den başlayacak ve 20'ye kadar olan tüm puanlı kitapları listeletmiş olacağız. Bu şekilde. Bunu yapmanın bir şekli daha var. Yani bu puanı şu aralıkta vermenin bir şekli daha var. Belki bu şekilde daha rahat kullanmak istersiniz. Puan, where puan between. Bu da çok kullanılan bir sorgu. 11 and 20 mesela. Ne dedim şimdi? Puanın 11 ile 20 arasında sorgula dedim. Burada yine yıldız kullanmak zorunda değilsiniz. Mesela kitap adı diyeyim buraya. Sadece istediğiniz kategorideki sadece kitap adı ve puanı listeletmek istiyorum gibi. Sadece spesifik bir takım alanları da buraya ekleyebilirsiniz. Yani yıldız dediğinizde tablodaki diğer tüm veriler gelecektir. Ama sadece belirli bir spesifik kolonları da tercih edebilirsiniz ki çoğu zaman öyle yapılır. Yine bu şekilde bu sorgumuzu seçelim ve çalıştıralım execute diyerek. Gördüğünüzde ve puanları görüyorsunuz. Mesela bunu biraz daha daraltayım arttırmak için 15 olsun. Ve yine seçmek durumundayım. Yoksa tüm sorguları aynı anda çalıştıracaktır. Evet. Dediğim gibi 15'in üstünde 20'ye kadar, burada 20 dahil edilmiş mi? Ona bakalım. Evet, edilmiş bakın. 15'te dahil 20'ye kadar ki tüm aralığı verebilir size. Yani şunu da kullanabilirsiniz. Bu tipte de sorgulama yapabilirsiniz. Şimdi biraz da öğrenci tablosu üzerinden yapalım basit sorgularımızı. Öğrenci tablosu üzerine sağ tıklayalım ve Edit Top Rows deyip içine bir bakalım nasıl bir veriler taşıyor bu tablo. Öğrenci tablosundan sağ tıkladık. Edit Top 200 Rows dedik mesela. Onu tıkladıktan sonra içeriğini görebiliyoruz tablonun. Evet, adı, soyadı, cinsiyeti var. Mesela sadece kızların listesini almak istiyoruz. Hatta 10A'daki kızların listesini almak istiyoruz. Böyle bir sorgu istiyorum. Nasıl yapacağız? New query diyelim. Yeni bir sayfamız olsun. Yeni sayfamızda öğrenci tablomuzda buradan. Diğer yazdığınız sorgulara da buradan ulaşabilirsiniz. İsterseniz kaydedebilirsiniz tabii ki. Şimdi select dedim.
Ne demiştim? Kızların sayısı, yok, kızların bilgisi. Yıldız diyorum, tüm bilgilerini istiyorum. From öğrenci diyorum. Öğrenci diyorum. Öğrenci tablosu altında where diyorum. Koşul belirteceğim çünkü. Cinsiyetin olması ve sınıfın 10A olması diyelim mesela. Diğer bilgileri de getirecek. Cinsiyet eşittir eşittir K diyeceğiz değil mi veri olarak? Burada K nedir? String bir değerdir. Yani öğrenci tablomuzda biz cinsiyeti girerken kolona ne tip verdik? Yani veri tipi olarak ne tanımladık? Eğer char, varchar gibi bir değer tanımladıysanız bunları tek tırnak içerisinde belirtmek zorundasınız sorgularda. Eğer bir sayı olarak hani bir sayı mesela puan eşittir 26 demiştik hatırlarsınız. Hani o burada sıkıntı yok. Hani onda tırnak kullanmak durumunda değilsiniz. Ama burada gördüğümüz gibi mesela neleri tırnak içine almamız lazım? ISBN'i mesela char tanımlanmış tırnak içine almamız lazım. Belirli bir ISBN üzerinde sorgu yazarken. Kitaba da yine bakın varchar tanımlanmış tırnak içinde alınması lazım. Ama integer yani sayısal değerleri tırnak içine almansa <coughs> pardon. Evet. Ne demiştik? Char, varchar yani string değerleri böyle alacağız. Kızlar dedik. Kızlar istiyoruz. 10A mı demiştik? And sinif diye tanımlı, onları bileceğiz. Hani hangi kolonda tanımladığımızı kolona bakacağız. 10A. Bunun da içinde A gibi string bir ifade olduğuna göre kesinlikle zaten char tanımlanmıştır. Bu şekilde çalıştıralım sorgumuzu. F5 tuşuna bastım. Ya da execute diyebilirsiniz buradan. Kütüphane altında çalıştırıyorsunuz. Evet. Ne oldu bakın? Kızlar geldi. 10A sınıfındaki kızlar. Tüm bilgilerini istediğim için sadece adı soyadı, sadece adı soyadını bile isteyebilirdim. O zaman ne diyecektim buraya? ÖGR ad şey pardon evet ÖGR ad aşağı ÖGR soyad. Sadece adını ve soyadını bu kişilerin istiyorum diyorsanız yine F5'e basabilirim ya da execute diyebilirim. Gördüğünüz gibi sadece 10A sınıfındaki kızların adını soyadını almış olursunuz. Cinsiyet derseniz cinsiyet değeri de yanına gelir. F5'e bastım yine. Sorgunu çalıştırmak için bakın. Ve yanına sınıf derseniz yine sınıf yanına gelir. Ama bunları istemiyorsanız da tabii ki sizden ne isteniyorsa sorgu olarak ne çıktı isteniyorsa o şekilde belirtirsiniz.
Evet, gördüğümüz gibi sadece adı, soyadı, cinsiyet ve kızlar. Peki and var, or var bir de, değil mi? Mantıksal ifadelerimizde or'u da kullanabiliyoruz. Or'u kullanalım bir defada. Bu sefer de select yıldız diyorum, yine hepsi olsun. From yine öğrenci üzerinden gideyim. Öğrencinin or'la ilgili nasıl bir sorgusu olabilir? Veya diyeceğiz. Mesela işte doğum tarihi yani 90'dan genelde 88 doğumlu, 89 doğumlu, 90 doğumlu kişiler var. Doğum tarihi 90'dan küçük diyelim. Veya erkek olsun. Ne demek olur bu? Nasıl bir sorgu olur? Doğum tarihi 90'dan küçük olan ve erkekler veya erkekler. Yani ya erkek olacak ya da doğum tarihi 90'dan küçük olacak gibi bir sorgu ürettim şu an için rastgele. Where diyoruz, yine koşulumuz var. Doğum tarihini nasıl yazıyoruz? Nasıl yazılıyor? Önce hemen bakalım. Nasıl? D tarih şeklinde yazılıyormuş. D tarih. D tarih. D tarih küçük. Şimdi doğum tarihi nasıl verilmiş? Gün, ay, yıl olarak verilmiş, değil mi? İçinde 90 bulunan diyebilirim. Onu like sorgusuyla yaparız. Onu daha sonra yapalım. Ama burada gün yani önce yıl, sonra ay, sonra gün verilmiş. Bu tarihler çok önemli. Tarihle ilgili sorgulama yaparken. Bunu da yine tırnak içinde belirtmek zorundayız. Char, varchar, string değerler gibi. Ve o sırada 1990 dedim, değil mi? 90'dan küçük olan tire ya da nokta, yok tire, özür diliyorum, 01 tire 01. Bu ne demek olur? Birinci ayın birinden, yani tam Ocak'a denk gelen, yani bu ayını ve gününü demek zorundayım burada. Çünkü o şekilde tarih date time olarak verildiği için eşit olan da diyebilirim. Hani 91 1 ve 90'ın öncesi, yani 89 Aralık'tan itibaren aşağıda olan tüm doğum, yani doğum tarihlerini alacaktır bu. Veya demiştim. Sorguda veya kullanabiliriz. Hani veya dedilerse, yani ya o ya o, ikisi de olsun gibi. Yani orada her ikisinin de ben herhangi bir olsa oluyor. And'de her iki koşulda karşılaması gerekiyor. Hem kız olması hem de 10A sınıfında olması gerekiyor. Mesela şuradaki alta indireyim. Görmeniz için kameraya takılmasın. Hem kız olması hem de 10A sınıfında olması zorunluluğu var. İki koşulu da karşılaması zorunluğu var and'de. Orada ise herhangi bir tarafı karşılaması yetiyor. Mesela cinsiyeti erkek. Şunu hemen kopyalayayım buraya kolaylık olsun diye. Cinsiyeti erkek olan Veya yani ya bu koşulu karşılayacak ya erkekler gelecek, bütün erkekler gelecek ve 1990 daha düşük doğumlu olan kişiler gelecek. Yani kız erkek fark etmez. Böyle bir durum, böyle bir sorgu oluşturduk. Execute diyelim. Sorguyu seçtikten sonra sadece bu sorgu çalışsın diye, yoksa iki sorgumuz da çalışır. Evet, geldi bakın. Burada veya dediğimiz için yok, 90'dan küçük olan, yani 0101 1 Ocak 1990'dan küçük olan tarihler. Bu 1 Ocak 1990'dan küçük mü? Değil mesela. Şurada bir sıkıntı var. Cinsiyeti E olan. Şunu daraltsak, şurada sanki 90'dan küçük olan dışında da geldi. 1901 Ocak 1990'dan. Burada istemediğim bir sonuç çıktı şu anda. Aslında doğru sonuç çıktı. Biz 31 Aralık'ı almalıydık, değil mi? Yani 90'ın sonu nedir? 1990'ın sonu 31 Aralık'tır. 1 Ocak'tan küçüktür tabii ki. Yani büyük olur. 1 Ocak'tan sonra doğanlar, bu tarihten sonra doğanlar büyük olacaktır tabii ki. Dolayısıyla 31 Aralık şeklinde değiştirdim. Ne yaptım? Yıl, ay, gün şeklinde gidiyoruz. 31 Aralık 1990 öncesi dedim. Yani ondan sonrası için alınan günleri alayım diye. Bu sefer bakalım. Ha, pardon, her iki sorguyu da çalıştırdı. Sadece bu sorguyu seçip sadece bunu çalıştırmak istiyorum. Evet, şimdi 90 ve öncesini aldı. Evet. Aslında buna çok takılmayalım. Mantıksal olarak hatalı olsa bile düzeltilebilir. Şekil olarak bu şekilde basit sorguları yapıyoruz. Onun dışında neye örnek verebilirim basit sorgulardan? Yine select yıldız from öğrenci diyorum. Order by ile ilgili bir örnek yapalım. Bu arada şu yıldız kısmına her şeyi yazabiliriz aslında string anlamında. Yani toplama, çıkarma gibi işlemler yapabiliyoruz burada. Mesela buraya öğrenci ad değil mi? ÖGR ad artı, yani nasıl çıktı alabiliriz mesela? Şöyle de çıktılar alınabiliyor. Raporlarda özellikle mesela öğrenci adını almak istiyorum. Boşluk bırak artı ÖGR soyad, ÖGR soyad, değil mi? Evet. Soyad, aynen. Bakın ne yaptım? Adı ve soyadını aldım sadece öğrenci tablosundan ve tek bir kolona dizebilirsiniz bunu mesela. Mesela virgül dedim. Adı soyadı aynı kolonda oldu ve yanına sınıf olsun. Sınıf. Böyle bir sorgu çalıştıralım mesela. Bunun adı soyadı ve where diyelim. Sınıf yine sınıf eşittir. 9A olsun bu sefer. 9A. Evet. Şimdi bu sorguyu seçip çalıştıralım. Hızlı bir şekilde. Ne yaptı sorgumuz? Bakın adı soyadı aynı kolonu aldı. No column name diyerek sınıfa aldı. Bakın ne istediysem onu verdi. Arada boşluk koyarak adı ve soyadı aynı kolona yazdı. Bu şekilde aynı kolona mesela toplama, çıkarma, iki kolondaki değeri toplayıp aynı kolona atabilirsiniz, çarpabilirsiniz, bölebilirsiniz. Hesaplamalar bu şekilde yapabilirsiniz. Şu an hesaplamaya müsait değil tablomuz ya da veri tabanımız ama burada da no column name dedi mesela şurada. Yani kolonda bir isim yok. Sınıf ya da şu sınıfı sınıf değil de sınıf olarak ben çıktı almak istiyorum diyorsanız as kullanıyoruz bunlar için. Köşeli parantez kullanılabilir as takısından sonra. Mesela burada öğrenci adı soyadı. Öğrenci, pardon, öğrencinin adı ve soyadı dedim. Yani bunları devamında yazmak zorunda değilsiniz. Sorgular alt satırdan da devam edebilir. Sınıf içinde yine as takısı ile birlikte köşeli parantez içerisinde ne olsun? Sınıf as sınıfı. Evet. Bu şekilde çalıştıralım ve kolonlarımızın isimlerini verebiliyoruz bu şekilde. Onu görelim. Bakın öğrencinin adı soyadı. Bu as takısıyla birlikte değiştirebilirsiniz isterseniz. Yani bu veri tabanındaki varsayılan kolonları yazar. İki tane birleştirme olduğunda hiçbir şey no name column, no column name olarak geçer. Ama sınıf mesela ben i'leri yani veri tabanında kolon ismi belirtirken tabii ki Türkçe karakter kullanmak yasak. Buraya da bu şekilde geçsin istemiyorum. Türkçe sınıfı şeklinde geçmek istiyorum diyorsanız bu şekilde belirtebilirsiniz.
Bunların dışında order by'dan bahsedebilirim. Distinct komutundan bahsedebilirim. Mesela şu sorguda aynı, sadece isimleri aynı olanları merak ediyorum. Distinct komutunu anlatmak için. Select ogr ad from öğrenci. Bakın öğrenci adlarını öğrenci tablosundan öğrenci adlarını aldım. Sadece bu sorguyu seçerek çalıştırıyorum. Öğrencilerin adlarını aldım. Aynı adlı öğrenciler var mı? Bakıyorum Filiz vardı aşağıda, yukarıda yok. Kemal var. Hasan, aynı Hasan var mı acaba? Yani distinct komutu aynı değer varsa bir kolonda sadece bir tane alıyor. Bu tip ihtiyaçlar duyabiliyoruz. Burası çok güzel bir örnek olmasa bile. Distinct diye şu şekilde, yani mavi yazması gerekiyor. Sadece öğrenci adları hani birden fazla varsa bir tanesini alıyor. Yani sadece Fatma'dan iki tane varsa bir tane Fatma alıyor. Ve bunu nasıl belirleyebilirim? En sonda kaç tane isim çıkmış? 100 tane isim var mesela. Şimdi distinct ile birlikte bu düşecektir. Hani aynı isim varsa bir tane alacağı için 100 değeri düşecektir. Bakalım var mıymış? Farklı yerlerde kullanılabilir. Bilinmesi gereken bir komut. Evet, varmış. 39'a düştü. Yani benim 100 tane isim listem aynı isimler yer aldığı için listede 39'a düştü.